Neyse ki Bulut iyi bir şey olmamış.
Söyle söyle. Demet Bulut'un halası, Bulut da küçük bir çocuk. Olabilir böyle kazaları da söyle.
Aslında öyle demeyecektim. Hatta açıkçası ben de hiç hoşlanmıyorum ikisinden de.
Ee işte sen de vermişsin notlarını. Bulut'un vasisi olup anne babasının şirketteki paylarına sahip olmak istiyorlar. Dava bitmeden de bu hakkı kullanmanın yolunu bulmuşlar. Bugün şirkete geldiler.
Allah Allah. Oluyor muymuş öyle şey?
Vesayet davası tamamlanana kadar Bulut'un haklarını korumak için tedbir kararı aldırmış Demet.
Kimden koruyacaklarmış, sizden mi?
Onların niyeti Bulut'u korumak falan değil, şirketi ele geçirmek.
Bunların bu vizyonsuzluğu da beni öldürecek. Yani bir insan niye sizin şirketinizi ele geçirmek ister ki? Ben olsam evinizi ele geçirirdim. Haksız mıyım ama? Yani şirketiniz nasıl desem böyle biraz kasvetli. İçeri girince insanın ruhu daralıyor. Ama eviniz öyle mi? Bayılıyorum evinize. Ben sizin yerinizde olsam mecbur kalmadıkça evden çalışırım, şirkete gitmem. Canım mı sıkıldı? Oo, mis gibi boğaz havası.
Geldik.
Geldik. Benim demek istediğim şu. Bulut eninde sonunda olması gereken yerde olacak. Birazcık sabredin yeter.
İnşallah.
Ben inanıyorum. Bulut'u geri alacaksınız. İkinizi bir kere bile bir arada gören biri aranızdaki bağın ne kadar kuvvetli olduğunu anlar. Bulut'u ne kadar sevdiğiniz gözlerinizden okunuyor. Ben ineyim artık. Çok teşekkür ederim beni bıraktığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bulut'u bu kadar sevdiğin için. Evet İkbal Hanım. Avukatlara söyleyin yarın sabah ilk iş olarak Bulut'u düzenli görmem için gereken tüm başvurular yapılsın. Biliyorum, biliyorum Bulut'u ikinci duruşmada yanıma alacağım. Ama yine de her türlü ihtimale karşı bu girişimi yapalım. Lütfen. Tamam. Kusura bakmayın bu saatte aradığım için. Detayları yarın konuşuruz. Siz de avukatlarla yarın sabah görüşürsünüz. İyi geceler.
Evet, ballı sütlerimiz de hazır. Özel anne formülüyle. Kalp yumuşatıcı, kafa dağıtıcı. Buyurun.
Oh küçük anne Fatoş. Mis gibi kokuyor, eline sağlık.
Sıcak içiniz ve arkadaş muhabbetiyle tüketiniz. Afiyet olsun. Kız senin bu külüstür telefon da iyi işe yaradı ha.
Hiç sorma ya. Can çekişiyor ama çalışıyordu maşallah. Bak Bulut'un haberini onun sayesinde aldım.
Ya değil mi? Onun dışında da ne bileyim böyle bir yerlerde unutuluyor filan. Sonra telefon alınmaya gidildiğinde aa tesadüfe bak bir haber geliyor. Hop beraber hastaneye gidiliyor. Oradan sonra eve bırakılınıyor.
Yaz Fatoş'um yaz. Bu roman bitince ben de okurum.
Ya ne var Nazlıcığım? Bu dönemde arabasızlık zor, ben o manada söylüyorum yani. Şimdi otobüs köşelerinde, dolmuş köşelerinde sürünseydin daha mı iyiydi yani? Ya da bir dünya taksi parası bayılsaydın. Hiç.
He Fatoş ha. Ya sen kalk da bana şarj aletini getir ya. Baksana şunu açılmıyor. Bütün gün şarj aleti yine kapandı. Belki sorun şarj aletindedir. Telefonumun suçu yoktur.
Ay dur mutfaktaydı galiba, bir bakayım. Fakirin umudu şarj aleti. Belki şarj aletindendir diye insan bir denemek istiyor. Sonuçta ölmemiş telefondan umut kesilmez değil mi? Al dene bakalım.
Öyle deme be Fatoş. Son nefesini vermedi daha.
Ay bu fakir insanların da malına olan vefası.
O yokluktan canım ya. Hep yokluktan.
Dizilerde yardımcı oyunculuk. Ay yok ya ben gülerim, yapamam. Ah günaydın bebeğim. Bak kahvaltıyı toplamadık sen de yersin diye.
Günaymadı henüz Fatoş. Alarm kurup yattık erken kalkarız diye telefon yine kapanmış.
Aa sen erken mi kalkacaktın ki?
Ya evet erkenden işe gidersem işlerimi daha çabuk hallederim. Böylece çıkışta okula uğrarım diyordum. Akşam da Japonca kursum var. Ay Fatoş ne olur şuna bir bak ya. Oluru var mı?
Ver bakayım. Ay Nazlı sen bunu öğle namazına mütakiben bir telefoncuya yatır. Ama yok bu ruhunu çoktan teslim etmiş, vazgeç artık bundan.
Vazgeçemem. Olur. Canım o benim. Hadi kızım açılırsın hadi.
Hmm, sen öyle sabah köründe okula gidersen gelip bana ağlarsın tabii. Gamzeciğim sen bu yaz okulunun mantığını kavrayamadın daha galiba. Adı üzerinde bebeğim, yaz okulu. Yani millet böyle beachlerde selfie'ler paylaşırken biz her gün okula gidersek yakışık alır mı hiç? Bunun biraz gevşek olması lazım. Gel biz seninle bugün Cihangir taraflarına gidip oturalım biraz ha. Yani ne diyorsun Gamzeciğim, ben bugün evimde oturup hayırlı hayırlı işler yapıp derslerimi çalışacağım. Allah Allah, bir gün boşluğum var.
Gamzeciğim canım hadi bay hadi hadi. Aferin sana. Madem bütün gün evde kalıp ders çalışacaksın telefona ihtiyacın yok. Kafan karışmasın.
Nasıl açılıyor bu? Fatoş şuna bir baksana, benim sim kartımı takalım. Teknoloji gurusu arkadaşım.
Aa ben ne yapacağım bütün gün telefonsuz?
Fatoş sen onu hallet, ben giyinip geliyorum.
Allah Allah!
Nazlıcığım her zaman bize söylediği şeyi sana söylemek zorundayım.
Fatoş ver kızım şunu ya.
Bir şeyler yemeden çıkma sakın, mahvolursun bu sıcaklarda. Asuman bir tane çarpacağım ha. Elimi kolumu yırttın ya.
Tamam. Ben notlarımı aldım, kalkıyorum Ferit Bey.
Şu mahkemede aleyhimize kullanılan dosyanın fotoğrafları. Bugün alıyoruz değil mi onları?
Bizim avukatlar birazdan savcılıktan almış olurlar. Zaten hemen incelemeye vereceğiz. Nerede, ne zaman çekilmiş hepsini öğreneceğiz.
Tamam. İkbal Hanım, ben bugün evden çalışacağım. Siz de şirkette işleri toparlayınca Engin'le bir uğrarsınız buraya.
Tabii.
Fotoğraflar konusunda da lütfen azami güvenlik sağlansın. Bilgi sızmasın yine.
Siz merak etmeyin. Ben her ihtimale karşı şirketin bilgi işlemine bile vermiyorum. Dışarıdan güvenilir bir yere inceleteceğiz. Hatta mail olarak bile atmıyorum. Tarık çok güvendiği birini ayarladı. O götürüp getirecek.
Teşekkürler. O fotoğrafları çekeni bulmamız gerçekten çok önemli. Belki o pisliği mahkemenin önüne delil olarak atarız. Hakan'ın çirkin oyunları ortaya çıkar.
Doğru söylüyorsunuz. Kolay gelsin Ferit Bey.
Siz buradasınız. Yani işe gitmemişsiniz.
Sen demedin mi şirket kasvetli ev ferah diye? Hak verdim sana. Bugünlük buradan çalışmaya karar verdim.
İyi fikir. Ferit Bey, ben çalışırken de siz tam olarak orada oturmaya devam edecek misiniz?
Evet. Bu yemekleri nasıl bu kadar lezzetli yapıyorsun ona bakacağım.
Mutfak sırlarla doludur Ferit Bey. Ve ben sırlarımı paylaşmaktan pek hoşlanmıyorum. Hem size bir şey söyleyeyim mi? Bence zaten zevkli olan kısım yapmak. İzlemek sıkıcı. Vallahi sıkılırsınız orada.
İşte ben de bunu merak ediyorum. Sırf buna özel programlar, kanallar var. İnsanlar saatlerce izliyor. Bakalım benim ilgimi çekecek mi?
Aferin o insanlara. Ben de rahat etmeye çalışayım. Ben de bakayım bugün menümüzde ne var? Menü yok. Yeni yemekler yazılmış. Çok güzel de. Ferit Bey ben bunları yapamam.
Niye? Yani çok özel bir şey istemedim. Portakallı Pekin ördeği falan yazmıyor. Çok zor olmamalı.
Ben portakallı Pekin ördeğini güzel yaparım. Da bunları yapamam çünkü malzeme yok. Şimdi sizin isteğiniz doğrultusunda biz alışverişi haftalık menüye göre yapıyoruz. Yani bana kalsa ben her şeyi yığarım, mis gibi hiç eksiğimiz olmaz. Ama sizin isteğiniz doğrultusunda olduğu için bunları yapamam.
Evet, çünkü malzemeler çürüyor, bozuluyor, bakliyat güve yapıyor, karınca geliyor falan.
Aman Ferit Bey gelsin ne olacak? Ah bu mutfak benim olacaktı var ya, ben böyle boydan boya yardırırdım bakliyatı. O zaman hiçbir derdimiz olmazdı. Ay bu eksik, ay şu gedik. Her aradığımızı pıt diye, pıt diye bulurdum. Ve böylece yemekleri yapabilirdim. Ama e, güzel bir sorunumuz var. Mutfak benim değil. Ben burada çalışıyorum ve en iyisi alışverişe gideyim. Hava da çok sıcakmış ama olsun. Gideyim yine de. Ne olacak canım, alt tarafı menüyü değiştirmişsiniz. Bir koşu gider gelirim ben bu sıcakta. Elimde poşetlerle geri gelirim. O yokuş da nasıl bir yokuş biliyor musunuz? Çık çık bitmiyor. Çalışanım, emekçiyim. Siz de patronsunuz. Hep işte patron sınıfı, işçi sınıfı.
Mesaj alındı. Hadi ben seni götüreyim çarşıya.
Ay yok, hiç kabul edemem ben bunu gerçekten. Çok zahmet olur size. Şimdi klimalı mutfağı bırakacaksınız. Üstü açık arabaya kadar yürüyeceksiniz. E, arabanın da üstü açık, böyle güneş falan geçer. Yok gerçekten teşekkür ederim, kabul edemem.
Hadi yarım saate gider geliriz.
Hemen giyineyim o zaman. Daha hızlı giyinebilirim. Giyindim. Koşarak. Telefonumu da alayım. Burası.
E hadi Nazlı git yap alışverişini, bekliyorum burada.
Ferit Bey, bir cümle meyve sebze alemini istemişsiniz maşallah. Karpuz var, kavun var. Ya ben zaten karpuz kadarım hep topu. Nasıl taşıyacağım hepsini? Ah, Tarık olsaydı. Oh, mis gibi. Koy Şeref abi doldur.
Çanakkale kızım, Çanakkale.
Ha. Şuna da bakayım.
Nazlı hadi ya, kaç saat oldu? Hem biz manav alışverişlerimizi niye anlaşmalı marketlerden yapmıyoruz?
İyi yemek öyle kolay olmuyor Ferit Bey. Ayrıca ben marketin meyvesini sebzesini sevmiyorum. Onlar tatsız tuzsuz kuru kuru. Ama merak etmeyin. Buralarla hep anlaştım. İkbal Hanım aylık ödeme yapıyor.
Nazlı.
İsmail abi nasılsın?
Nazlı kızım, ne o dükkanıma uğramıyorsun?
İsmail abi bizim peynirci.
Çok güzel otlu peynir geldi.
Kusura bakma İsmail abi, bu hafta listemde değilsin. Hem otlu peynir biraz kokuyor, biz o tarz kullanmıyoruz.
Allah senin patron da hiç ağzının tadını bilmiyor ha.
Görüşürüz İsmail abi.
Söyle o patronla. O kokuyor, bu kokuyor diye konuşuyormuş. Her şeyin doğalını istemesini biliyor ama çiftlikten. Köy tezek kokar. Senin o patron acaba hayatında hiç köy görmüş mü be?
Kolay gelsin İsmail abi, uğrarım haftaya.
Peki.
Şeref abi bizimkiler hazırsa biz gidelim artık.
Tamam kızım hazır. Tarihini bunu mu aldınız?
Hmm.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Maşallah bu da sulak yerde büyümüş.
Kolay gelsin Şeref abi.
Hadi güle güle.
Esnaf bugün böyle çok şakacı. Sizi çok sevdiler galiba.
Hadi gidelim, patronu bekletmeyelim.
İkbal Hanım, beni bir çimdikler misiniz?
Nazmiye Hanım'ın işleri işte.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, İkbal Hanım, Tarık'ı arayıp söyler misiniz? Nazlı'nın evinde nar ekşisi varmış, onu alıp getirsin. Evdekiler yerini biliyordur.
Nazlı'nın evinden nar ekşisi mi dedi?
Hmm, Nazlı'nın evinden nar ekşisi dedi.
Teşekkür ederim. Vallahi çok zahmet oldu size.
Rica ederim. Var mı fotoğraflardan bir haber?
Savcılıktan alındı, incelemeye gitti. Haber bekliyoruz.
Heh, söyle. Söyle.
Bir şey yok, bir şey yok. Gel.
Nazlı? Ne? Nar ekşisi mi? Tamam, gelsin veririz. Senin sesin yorgun geliyor. İyi misin?
Aman Fatoş koşturmacı işte. Ay babamın bir lafı vardı. Erken kalkan yol alır derdi. Ben sabah geç kalktım ya. Bütün işlerim ters gidiyor. Ferit Bey'in de menüyü değiştireceği tuttu.
Ay Nazlı sakın daha hala bir şey yemedim deme bana.
Hiç sorma ya. Ölüyorum açlıktan. Normalde iki yumurta kırar yerdim de. Şimdi Ferit Bey Hazretlerinin misafirleri var. İş çıkartmıyor.
Ay ama kan şekerin düşecek.
Aman ya vallahi varlık içinde yokluk benimki Fatoş. Sanki darı ambarındaki tavuğun kanadını, kolunun gagasını bağlamışlar. Şişt, hadi kapatıyorum ben. Padişah dördüncü Ferit hava sahama girmek üzere.
Nazlı, kahvenin yanında atıştırabileceğimiz bir şeyler var mı, kurabiye falan?
Ya yok vallahi. Ay ben en son Bulut için yapmıştım kurabiyeleri. Çok da yapmıştım aslında ama siz saklamayın kavanozda deyince ben hepsini kuşlara verdim. Ama tabii kendi balkonumda verdim kuşlara, bahçede vermedim.
Önemli değil. Kuru yemiş?
O var. Ben şimdi bir tabağa koyar getiririm.
Yok, servis yapmak zorunda değilsin. Senin zamanını alma.
Önemli değil, getiririm.
Teşekkürler.
Ferit Bey, ben diyorum ki bundan sonra yaptığım kurabiyelerden kalanları bir kavanoza koyup saklayayım.
Hayır. Bundan sonra kurabiyeleri bir günde tüketilecek kadar yap. Fazla yapıp ziyan etme.
Oldu paşam. İşte ondan sonra böyle kurabiye diye aranırsın da bir gıdım bile bulamazsın. Kırıntılara muhtaç kalırsın. İçersin kahveni kuru yemişle. Ya kuru yemişle kahve mi içilir?
Bulut'un vesayetini kaybetmemize sebep olan fotoğraflar incelemeden çıkmış. Kim, nerede, ne zaman çekmiş birazdan öğreneceğiz. Ben bir arayayım, sesi speaker'a vereyim, hep beraber konuşalım. Tamam?
Nazlı, çerezleri bırakabilirsin.
Öyle öğrenebiliyor mu? Yani kim yapmış diye.
Tabii. Artık en kötü telefonda bile G P S var. Yani o çekilen fotoğraftan konum ve tarih bilgisi alınabiliyor. Hatta telefonun modeline kadar ulaşılabiliyor yani.
Alo Adem Bey, bir saniye lütfen. Buyurun, sizi dinliyoruz Adem Bey.
Merhabalar. Fotoğraflar üzerindeki çalışmamız bitti. Dijital makineyle, telefon ya da fotoğraf makinesiyle bir kare çekildiğinde resme birçok bilgi eklenir. Bazen bunları tespit etmesi kolaydır. Bazen de zor. Ama neticede er ya da geç bir şekilde bu bilgiye ulaşılır.
Nazlı?
Nazlı.
Nazlı. Nazlı iyi misin?
İyi.
Dur tamam, hemen doğrulma. Doktor falan çağıralım mı?
Hayır, doktora gerek yok. İyiyim ben. E, Açlıktan olmuştur. Yemek yemedim sabahtan beri.
Biz yiyecek bir şeyler getirdik. Sen bütün gün mutfaktasın. Niye atıştırmadın?
Çalışanların dolaptan bir şey yemesi yasak.
Sanki her kurala harfiyen uyuyorsun da.
Ben işinizi böldüm sizin. Devam edin lütfen.
Tamam, ben arıyorum tekrar.
Açmıyor. Biraz bekleyelim, ben yine ararım.
Tamam. Nazlı sen de bir şeyler ye, boş ver yemekleri falan. İyice dinlen. Tarık gelince seni eve bıraksın, olur mu?
İyiyim gerçekten. Ben mutfağa gideyim.
Ay vallahi Nazlıcığım o kadar karışık anlatıyorsun ki yani her şey birbirine girdi. Dosyalar, fotoğraflar, Asumanlar. Sen şöyle sakinleşip derin bir nefes alıp verir misin? Hani sana öğretmiştim ya, hadi.
Fatoş anlamıyor musun beni? Asuman'ı teşhis edeceklermiş diyorum sana.
Nasıl Asuman'ı teşhis edeceklermiş?
Teşhis değil, tespit. Tespit edeceklermiş. Bunun bu çektiği fotoğraf dijital mi neymiş? İşte ona bakınca bütün bilgileri bulabiliyorlarmış.
Ha, anladım. G P S'ten bakıp konumu tespit ediyorlar tabii. Tarihi de saatine dakikasına kadar telefondan bakıyorlar.
Öyle oluyormuş işte. Ne yapacağım ben Fatoş?
Vallahi şıpıdanak bulurlar ha Asuman'ı. Elleriyle koymuş gibi. O tarihte G P S'e bakınca Ferit Bey'in evinin konumunu gösterecek tabii. O saatlerde de bu fotoğrafı kim çekmiş olabilir düşününce şak Asuman. Eyvah, eyvah.
Ben itiraf edecektim Fatoş, söyleyecektim ben her şeyi. Ben niye yapamadım? Oraya kadar gittim, niye yapamadım? Şimdi her şey daha kötü olacak Fatoş, çok kötü olacak. Kapat, kapat, ben gidip itiraf edeceğim.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, seni merak ettim. Yani biraz sonra başımıza bu felaketleri açan kişinin kim olduğunu öğrenince çok daha iyi olacağım.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Nazlı, bak eğer istersen eve gidebilirsin. Sağlığın her şeyden daha önemli.
Yok. Ben başka bir şey konuşmak istiyorum.
Ali Adem Bey, ben yine sizi speaker'a alacağım. Bekletiyorum.
Ferit, gel gel ulaştık Adem Bey'e.
Nazlı sonra konuşuruz. İstersen sen de bize katıl, adi şerefsizin kim olduğunu hep beraber öğrenelim. Hadi gel.
Evet, biraz önce dediğim gibi dijital fotoğraflar içinde pek çok bilgi barındırır. Bu bilgiler bilgisayarda okunabilir ve aynı şekilde silinebilir. Bu fotoğraflar kimin elinden geçtiyse işin bu kısmını da hesaba katmış. Fotoğraflardaki konum ve tarih bilgileri silinmiş. Üzgünüm, çok uğraştık. Çok çeşitli yöntemler, programlar denedik. Ancak sadece bu fotoğrafların çekildiği cep telefonunun markasını öğrenebildik. İkbal Hanım, marka ve modeli size S M S olarak yollayacağım. Maalesef başka bir bilgi yok.
Tamam Adem Bey, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kim bilir kaç bin kişi de vardır bu telefon.
Bu birkaç sene öncenin telefonu. Yani bizim şirkettekiler daha çok yeni modellere meraklı. Eğer son bir ay içerisinde bu telefonu kullanan biri varsa bir şekilde bulabilirim.
Deneyin bakalım şansınızı.
Ben şirkete geçiyorum. İnsanlara fark ettirmeden bir sorup soruşturayım bakalım. Bu arada şu telefonun görselini internetten buldum. Size de mesaj olarak attım. Sizde de bulunsun.